Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şey göstereceğim. Videolara nasıl link konulur onu göstereceğim. Mesela sizin oynadığınız bir oyun var. Brawl Stars mesela, onun videolarını çekiyorsunuz. Onu yüklemek isteyen arkadaşlarımız yani aşağıdaki linkten onu tıklayarak bulabilir ama ben, ben de size şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl link koyarsınız onu göstereceğim. Önce bir oyun linki yapalım. Tamam. Ben önceden Roblox şey yapmıştım. Burada arkadaşlar üç nokta var. Orada üç noktaya tıklayın. Oradan paylaş diyor. Burada da panoyu kopyala diyor. Kopyaladık. Şimdi inelim. YouTube'a girelim hemen. Neden? Kanalımız. Ben şu mesela Minecraft parodilerin kullandığım dijital videosunu yapayım. Beğenelim Minecraft. Buradan yapmadık. Şuradan. Orada, orada da üç nokta var. Sonra oradan düzenleye basıyorsunuz. Buradan açıklama diyor. Şu açıklamaya basılı tutun. Orada kopyalama panosu. Buradan bizim linkimiz bu arkadaşlar. Linki şey yaptık. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Buradan kaydet diyelim. Evet. Arkadaşlar yani bu kadar basit. Yani siz de böyle link koyabilirsiniz videolarınıza. Şimdi o linki tıkladığımız zaman bizi şey o Roblox'un oyununa götürecek. Yani Roblox'a girebiliriz. Evet arkadaşlar, yani güzel bir video oldu. Zaten neyse, söyleyeceğim şeyi söylemeyeceğim şimdi, saçma olur. Bakın linkimiz burada. Linki buraya koyduk. Şimdi linke tıklayalım. Olmaz herhalde ya. Çünkü ben geçen bir link koymuştum başka bir videoma, tıkladım olmadı. Hmm. Neyse. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz.